Aa Hacer anne ben faturalar vermeyi unuttu sana.
Ama aklınla bin yaşa bak ben de unuttum gördün mü işte kafamı kalıyor.
Mutfak da tamam usta. Kontrol ettik her şeyi.
Aferin oğlum. Hadi o zaman dükkanı kapatıp çıkalım.
Sağ olasın.
Azra. Sen iyi misin?
İyiyim Zola. Hatta belki de hiç bu kadar iyi olmamıştım. Hadi. Sen geç. Ben geliyorum.
Tamam.
Hadi oğlum iyi akşamlar.
Hadi babacığım.
Başka akarı kokarı olan yoksa kilitliyorum ha.
Tamam bağırma kapat işte.
Yok babacığım yok.
Çok sağ ol geldiğin için. Çok mutlu ettin beni.
Bu kadar acele etme. Belki bu konuşma istediğin gibi gitmez.
Ben lafımı bitirince aramızda hiçbir problem kalmayacak, sen merak etme.
O zaman sen de bunu dinle. Bu ses var ya Ahmet. Bu ses, bu konuşmaya koyduğum nokta. Artık sen bana hiçbir şey söyleme. Çünkü bizim konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Azra...
Adımı ağzına alma. Bundan sonra yüzünü de görmek istemiyorum, sesini de duymak istemiyorum. Anladın mı beni?
Ama bak...
Anladın mı dedim Ahmet. Bir nokta daha koydurma suratına.
Aç aç sesini de aç biraz.
Fatura, fatura. Bu ne ya, gene check-up reklamı mı? Sırt pırt yollayıp duruyorlar. Zekeriya Bozoğlu, Veysi Bozoğlu, babalık testi. Ne?
Ne oluyor Nuriye?
Allah belanı versin. Allah.
Ne oluyor Nuriye, ne oluyor? Kendine gel. Ne bağırıyorsun? Bütün mahalle duyacak, kendine gel. Kadın ne oluyor?
Duysun, duysun. Sen Veysi'ye babalık testi mi yaptırdın?
Baba. Açıklayabilirim.
Açıkla.
Açıklayamam. Hayır, açıklayamam.
Allah belanı versin senin, defol.
Açıklayamam Nuriye.
Herkes duysun. Herkes duysun.
Ne yapsak biz? Artık uyusak mı? Ha, değil mi?
Evet, doğru, doğru.
O zaman biz yatalım izninizle.
Doğru.
Sana iyi geceler babişko.
Hayırlı geceler efendim. Ellerinizden öperim.
Hayırlı geceler evladım. Hadi iyi uykular hepinize.
Arif!
Allah! Allah, ne oluyor Suzan?
Annem delirdi.
Boyun devrilsin Arif.
Ne oluyor ya?
Sen ne utanmaz, arlanmaz terbiyesiz adam. Sen benim iffetimden, namusumdan nasıl şüphe edersin?
Ne oldu?
Ahmet'e babalık testi yaptırmak ne demek?
Evet, bir dakika.
Aa!
Bir dakika, bir yanlış anlaşılma var Hacer. Ne oluyor? Bir dinle.
Ne yanlış anlaşılması ne?
Ne?
Bak görmüyor musun?
Çocuklar.
Görmüyor musun? Kağıtta ne yazıyor? Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Pozitif yazıyor. Kağıt elimde.
Ne?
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 Ne mi? Daha ne?
Çocuklar yazıyor. Yapma.
Neyi?
Çocukların önünde yapma.
Ya ben bunu öldüreceğim ya. Nasıl sen?
Yardım et.
Abi senin kanından çıktı, daha hala gidip tespih yaptırıyor senin saçını başını ben öldüreceğim.
Kanımdan mı çıktı?
Şüphelendin, beğenmedin. Ahmet bak ne yazıyor burada? Senin kanından çıkmış.
Yapma be. Eyvah eyvah.
Hala şaşırıyor. Eyvah eyvah demek ne demek? Şaşırıyorsan öldüreceğim ben bunu.
Çocuklar. Ya bir dinle.
Ya öldüreceğim ben seni.
Bir dinle benimle. Bir dinle.
Dinliyorum evet.
Dinliyor musun?
Hı hı.
Ya sen hiç dinlemezdin. Şimdi dinleyeceğin mi tuttu? Keşke dinlemeseydin Hacer. Bende başka bir söz yok.
Bak gidiyor. Bak beni deli ediyor bu adam. Defol git evimden. Defol git beni. Ay,
Anne kırılacak onlar, kırılmayacak bir şey yok. Al bunu al. Sonra ben temizliyorum. Al, al bunu al.
Utanmaz. Terbiyesiz hala
Bitti. Tamam anne. Anne sakin ol.
Hala babalık testi yaptırmak ne demek ya?
Doğru, çok efendim.
Sen ne demek istiyorsun bana?
Haklısınız efendim.
Yok.
Şu terliği Şunu ver şunu.
Hoşluğuna gelmiş.
Geçti. Anneciğim geçti. Geçti.
Arif ben mahvoldum. Nuriye DNA testinin sonuçlarını öğrendi. Mahvoldum. Ne yapacağız Arif?
Bana mı soruyorsun lan? Ben nereden bileyim? Ben de yakalandım. Hacer beni evden kovdu biliyor musun?
Allah seni bildiği gibi yapsın Zekeriya.
Nuriye ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Bak hala
Nuriye.